Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 14 Eylül Salı. Arap aylardan 7 Safer 1443. Bir ayet. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunu da bağışlar. Şura Suresi. Bir hadis. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik etmez. Ona yalan söylemez. Onu yüzüstü bırakmaz. Allah komşularla yardımlaşmayı emreder. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Nisa suresinde buyurulmaktadır. Ayette yakın ve uzak komşuya iyilik yapılması emredilmektedir. Dinimiz İslam böylece hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olan komşuluğun önemi üzerinde özenle durmuş ve komşuluk ilişkilerine dair hayatı prensipler getirmiştir. Kur'an-ı Kerim yüce yaratana kullukla beraber başta ana baba olmak üzere toplumun diğer kesimleriyle birlikte komşularla daha iyi ilişkiler kurulmasını insani ve yükümlülük olarak vurgulamaktadır. Komşuya iyilik etmek, sevinç ve üzüntüsünü paylaşmak, ondan gelebilecek bazı sıkıntılara sabredebilmek, onları olgunlukla karşılamak dinimizin emridir. Komşuluk ilişkilerinde dikkatli davranmalı, birbirimizin hak ve hukukuna saygı göstermeliyiz. Vesselam.